Ama biz merak ettik gerçekten. Aslında Burcu böyle daha havalı duruyorsun. Oysa hani hiçbir şey istememişsin. Aşkla evlenmişsin. Hani şimdi de iyi gidiyor. on iki yıl olmuş. Allah bir evlat nasip etmiş. Yani hayatının zorlukları da var. Bak şimdi ne demişti hatırlayalım. Benim kayınvalidem e, sobalı, ben sobalı evdeyken kayınvalidem kaloriferli evdeydi. Sesimi çıkartmadım dedi. on iki seneden sonra, on bir sene sonra ev sahibi oldum. O da otuz yıllık bina dedi.
Evet.
Evet, yani ben de diyorum ki işte onlara, malın mülkün bir değeri yok diyorum. Hani sizin çektikleriniz neler, ne olacak ki yani, ne olabilir?
Peki Burcu çok özgüvenli görünüyorsun. Her şeye, herkese böyle söyleyecek bir cevabın var maşallah. Hani hep derler ya çocukluğuna inmek lazım. Böyle çok mu iyi geçti çocukluğun? Ya da tam tersi travmalar mı vardı?
Aksine çok kötü geçti ki güçlendirdi beni. Aşırı kötü geçti.
Ya.
Çok aşırı hani kötü basamaklardan geçtim.
Ne oldu peki?
Ben o yüzden diyorum ki hani e, paranın, onun bunun altının hiçbir değeri yok. Huzurunuz olsun, mutluluğunuz olsun daha iyi.
Annem baban sağ mı?
Şöyle var ama yok. Yani ben üç yaşındaydım.
Nasıl yani?
üç yaşındayken e, annemle babam ayrılıyor. Annem başkasıyla evlenmeye kalkıyor. Başkasıyla evlenince de benim babaannemle dedem istemiyorlar üvey babada büyümemi. Rahatsız oluyorlar bu durumdan.
Sen tek çocuk musun?
Ben tek çocuğum. Benden sonra ayrılmışlar.
Ha.
Aslında ben beş kardeşim. Ama baba, benim babamdan tek benim. Başka yok.
Sen benim gibisin.
Ee, onlar başka babadan. Benim sadece annelerimiz bir birlikte.
Görüşüyor musun? İyi misiniz?
Yani ne kadar iyi olabilirim? Yani babaannem beni büyüttü on sekiz yaşına kadar.
Evet.
Yani ben on sekiz yaşında işte
Kız babaannem beni de on dördüne kadar büyüttü. Ee peki babaannem büyüttü. Annen, annen başkasıyla evlendi.
annem başkasıyla evlendi.
Baban?
Babam söylenir mi burada bilmiyorum ama yani şeydeydi, cezaevindeydi babam.
Ha olabilir yani.
He, babam cezaevine girmişti zaten ayrıldıkları dönem. Babam cezaevinde diye beni babaannemler, dedemler annemden alıyor.
Hmm.
Üvey babada büyümemi istemedikleri için.
Ha.
Beni babaannemle dedem büyütüyor. Allah rahmet eylesin. Dedem e, vefat
Vefat
Allah rahmet
etti.
etti.
eylesin.
Onun hakkını hiçbir zaman hiçbir zaman ödeyemem.
Mekanı cennet olsun.
Babaannem büyüttü. Ben sosyal medyacıyım. Yani şöyle her zaman yayın yapıyorum evimde ediyorum. Şimdi onlar beni güçlü görüyorlar. He, onu anlatmaya çalışıyorum.
Yani ama güçlü görünüyorsun.
Evet, onlar beni güçlü, aa, bakımlı falan. Beni şanslı görüyorlar. Aslında öyle değil. Eşim tarafından evet şanslı olabilirim. Ama gerçekten çok zor şartlar altında, hani diyorlar ya, kimsenin yürüdüğü yoldan yürümeden onu yargılama.
Aynen öyle.
Kesinlikle yargılama.
Evet.
Aynen. Peki o yollarda neler vardı Burcu?
Şimdi e, şöyle, ben gece uyuyordum. Hani uykumdan kalktığım zaman kapı çalar, çay koy, yemek hazırla. Hani bu şekilde korkuyla hep uyuyorum babam.
Kim o gelenler?
Babam, amcam da ayrı mesela eşinden.
Ha baban.
Amcam da aynı şekilde geliyordu.
Ya.
Be ikisi beraber işte. Bir yere işte çalışıyorum hem de okuyordum aynı zamanda. Yani ortaokula falan gittiğim zaman. Bir tane kafe vardı. Üçe kadar, üçü beş geçe zilimiz çalıyordu. Üçe kadar okuyordum. Üçten sonra sekize kadar çalışıp eve geliyordum. Mum ışığında ders yapıyordum.
Kaç yaşındaydın? Kaç yaşındaydın bunlar olurken?
İşte kaç yaşındaydım? On, on dört, on beş, on, on üç, on dört, on beş o civarda.
Ya.
Ya aslında küçüklükten beri çekiyorum ama aklımın erdiği zaman çok farklı, daha koyuyor aklımın erdiği zamanlar bana.
Bunları daha iyi hatırlıyorsun.
Yani hep onu diyorum ya işte evlendiğimde de işte eşimle karşılaştım. Mağazalarda çalışıyordum. Onunla birlikte tanıştım mağazalardayken. İşte e, ne bileyim beğendim, <laughs> hoşuma gitti, sevdim. Bir sene birlikte anlaştık. Babam duydu. Babamın normalde bana hiç hayrı yok. Hani olsa da olur, olmasa da olur gibisine. Şu an yani konuşmuyorum kendisiyle. Ee, babam gördükten sonra işte hani ta, babalık taslayacaklar ya.
Evet.
Hani hiçbir zaman yokken ortalıkta direkt hayatına biri girince babalık taslayacaklar ya.
Ha.
O babalığı ah, babam izleyecek ama yani gerçekten haklıyım, burada izleyeceğini biliyorum. Ama haklıyım.
Yüzüne de söyledi mi bu söylediklerini?
Yani yüzüne de söyledim. Yüzüne de söyledim. Kesinlikle e, bu şekilde davranırsa, davranmaya devam ede- ederse böyle bir babam olmayacağını kendi suratına da söyledim.
İstemedi mi Murat'ı?
Hiç korkmadım. Yok yok, Murat'la alakası yok.
Ha, e?
Yok, Murat'la biz işte o düğünümüz oldu etti. Murat'ın eşi, şey, e, annesi babası düğünümüzü yaptı, etti. Evlendik. Yani hiçbir şeyim yoktu. Ben sadece eşyalarımı aldım gittim. Ne buzdolabım, ne biri bana, ne babam, kimsem yoktu. Yani hep kuzenlerimin büyük şeyleriyle büyüdüm. Eşyalarıyla büyüdüm. İşte o bana ayakkabı alacak mı? O bana elbise alacak. Bir baktım işte şu an hiç kimseye ihtiyacım yok. Hiç kimseye muhtaç değilim. E, motorumu da aldım, arabamı da aldım. Şükür evimiz de var. Hiç kimseye muhtaç değilim. Onu demek istiyorum. Yani paranın, malın, mülkün hiç değeri yok. Beni güçlü görüyorlar ama değilim. Aynaya baktığımda kendime söylemek istediğim çok şey var. Ya bu bütün kadınlar için geçerlidir. Ama kesinlikle dışarıdan göründüğüm gibi bir insan değilim. Hiçbir zaman olmadım.
Bir de çok fazla merhamet var. Aşırı derecede, artık neyden geliyor bilmiyorum.
Evet.
Bu kendisi şahit mesela eşim.
İnsanlığından geliyor Burcu.
Herkes diyor ki işte e, kaynanan bana bunu yaptı, ben ne yapmalıyım? E, kaynanan bana şunu, ben de diyorum ki el öpmeyle ağız kirlenmez. Bak ben on iki yıldır evliyim. Görümcem orada, Allah'ın şahidi. Eşim burada, on iki yıldır evliyim, asla saygısızlığımı görmemişlerdir. Kendisinin yüzü burada.
Evet.
Kesinlikle.
E, sen evlenirken peki babaannen deden destek olmadı mı? Hadi babayı saymıyorum. E, tam anne de el evin gider.
Babaannem dedem yaşlılık maaşı.
Ya şimdi Zahide Hanım şöyle
Nasıl?
Yaşlılık maaşı. Kendileri zor
yani
Ya.
geçiniyor.
yaşlılık olduğundan dolayı yaşlı.
Hani bir, bir yerden bir, bir memur, bir
Emekli aylığı.
Gözlerinde pek fazla şey yapmıyor zaten.
emekli değil.
Hayatta mı?
Hayatta.
Babaannem hayatta.
Aa,
Tabii.
Evet, hayatta.
Allah uzun ömürler versin.
Seni buradan çok öpüyorum. Allah senden razı olsun.
Babaannenin adı ne?
Didare.
Didare.
Didare teyzem, ellerinden öpüyorum. Ne güzel büyütmüşsün torununu maşallah.
Seni çok seviyorum. Evet. İyi ki varsın. İyi ki benim babaannemsin. Hakkını hiçbir zaman ödeyemem senin. Seni çok seviyorum.
Ya babaannen olmasaydı Burcu?
Mahvolurdum. İyi ki de var. İyi ki de o var yani. İyi ki de var. İyi ki de büyütmüş.
Dedesiyle nenesine Allah bin kere razı olsun yani.
Bir de ben yağmurdan kaçarken doluya tutunmadım. Çok iyi bir eşim var. Gerçekten.
Aynur Hanım, siz evet bu hikayeyi tabii bizden önce biliyorsunuz ve beraber yaşadınız belli ki ve kardeş gibi olmuşsunuz.
Evet.
Nasıldır Burcu, Murat?
Küçük yaşta tanıdık zaten biz onu. Gerçekten çok zor günler geçirdi. Şu anda her zaman da söylüyorum, maşallah gurur duyuyorum yani. Bir şeylerle çaba göstermesi, ayakta durması, her şeye rağmen mücadelesi çok güzel.
Kendi parasını kendisi kazanıyor.
Evet, evet.
Bir sürü kadına örnek olabilen kadınlar bu.
Evet. Çok yufka yüreklidir, çok iyi niyetlidir. <chuckles>
Bak ne görümceler var, görüyor musunuz?
Beni de ağlattı burada. <chuckles>
Buradan gerçekten zor zamanlar yaşayan bir sürü kadınımız var.
Evet.
Onlara seslenmek ister misin? Acılardan gelen ama güçlü durabilen bir kadın olarak.
Ben hep söylüyorum Zahide Hanım, yayının başında da söylemiştim sizlere. Para, mal, mülk. Hani kızlar ilk evlendiği zamandan hemen, aa ben bir kızım, ben evleniyorum, benim her şeye sahip olmam lazım, benim şu kadar altınım olması lazım, bana bunu yapmaları lazım da hareket ederlerse evlendikleri zaman inanın mutlu olamıyorlar. Ya ben çok kötü çocukluk geçirdim, yine söylüyorum. Ben eve geliyordum, dedem benim Allah rahmet eylesin cimriydi, hani pintiydi.
Hmm.
Çok, çok fazlaydı, çok çektirdi o konuda bana. Yani ütü yapmama izin vermiyordu evden çıkınca.
Niye?
Elektrik çok gidiyor.
Ha.
Evden çıkınca ben ütüyü çalıştırırdım. Kapıyı önce bir kilitlerdim. Önce bir giderdim, o kapıyı kilitlerdim.
Ha.
Ütüyü çalıştırırdım. Gömleğimi koyar, ütülerdim. İnanın dolabın ağzını açardım ki soğumasını beklerdim. Yerine koyardım ki dedem gelip ütüyü sıcak görmesin. Görürse ben yandım.
Kontrol mü ediyordu?
Sopayla dövüyordu.
Aa.
Gelirse ben yandım tamam diyordum. Yani o derecede. Çok korkuyordum. Yeri geliyor löküs bilen var mı?
Lüks lambalar, tüpe bağlı olanlar mıydı onlar? Ha.
Aynen. Elektrik gitmediği, kesilmediği halde onlarla ders çalışırdım. Onları açardık.
Ya.
Televizyonun ışığı ve o sadece, başka elektrik yok. Burcu şunu yapma, odaya gitme, elektriğe... Murat bana aynısını söylediği zaman evde çemkiriyorum. Neden?
Ha.
Çünkü küçüklükten gelen, bana söyleme tamam diyorum, ben kapatırım ışığı. Sen yeter ki bana söyleme. Korkuyla uyanmak nedir? Ben korkuyla uyanıyordum.
Niye?
Evlendiğimde, ilk evlendiğimiz günü hatırlıyor musun?
Ne oldu?
Sabah uyandım.
İlk, ilk evlendik.
Ağlayarak uyandım sabah.
Ha.
Tabii.
Yataktan bir sıçradı.
Kapı çalıyor, bir şey oldu, eyvah babam geldi
Aa.
Yani yataktan bir sıçradı
dedim. Çünkü onun
Aa.
Zahide Hanım.
İlk gecenizin sabahında
bitmiyor o.
Evet.
Evet.
korkarak ağlayarak uyandı.
Öyle.
Kalktı sıçradı, bir şey oldu zannettim
Çünkü
Dedim ben
ben. Dedim
kendi evinde zannetmiyor ki kız kendini.
gidiyorum.
Diğer evde
aynen öyle.
Evet, çok korktum.
zannediyor tabii.
Eyvah dedi, ben dedi eve geç kaldım dedi. Babam dedi şimdi kıtır kıtır doğuracak beni.
Ay kıyamam. Sen evlendin halbuki ama.
Ya dedim sa- saçma sapan konuşma, yat şuraya dedim, uykunu al.
Evet.
Biz dedim evlendik dün akşam dedim. O zaman farkına vardı yani.
<laughs> Allah'ım ya.
O zamandan beri o şekildeydi yani.
Aynen. Maalesef.
Ah kıyamam.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.